Herifin biri abi gece iç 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 iç. Yani klasik şey vardır ya, ben beş dakika sonra geleceğim abi diye herif orada sızmış balkonda. Ve biz de hepimiz geç kalktığımız için.
Kavurmuş.
Abi herif on bir buçuk gibi şeyi gördüm. O mumya gibi diye girdi.
<laughs> Kurumuş, onu oradan böyle vuruyorlar.
Ay, herife böyle damacana can, su attık yani.
Ya ya bizim
Anca kendine geldi. Sadece içmek de değil, böyle vücuduna sular attık, <laughs> duşa soktuk falan, herif anca kendine. Yani vücudundaki bütün su böyle diye herif içeri girmişti böyle.
geçen bölüm işte senin anlattığın o işte sabah altıya kadar takılma falan filan şeylerinde bizim Yiğit Tongal diye bir arkadaşımız var. Bu işte ne denir ona? Ev ortamı hani aynı dediğin gibi ve yaprak dökümü başlamış yani. Tık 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 teker teker gidiyor falan. Biz de işte kalan böyle üç dört kişiyle takılıyoruz falan. Sabah artık böyle yedi falan olmuş. Gece de işte bir munchies durumları falan olmuş. Hani yoğurt kabı var masanın üstünde duran. Bu da böyle yanımıza duruyor, uyuyor yani hani. Biz böyle konuşurken bir anda böyle şöyle bir gözler kapalı bir şey geldi abi. Yoğurt kabını <laughs> aldı. <laughs> Yoğurt kasesindeki suyu böyle
O
Aa, karaciğere
diye
kadar
inanılmaz yararlı olduğunu bildiği için.
kapı kapı evet
peynir altı suyu.
Evet.
<laughs> kafayı dikip sonra böyle mışıl mışıl uyumaya devam etti yani. Hani.
Biz Cihangir'de iki ev arkadaşımla otururken hep yılbaşı partisi veriyorduk evde. Ben de az önce bahsettiğim sebepten dolayı da çok içemediğim için her
Hep derken yani yıl boyunca mı?
Her yılbaşı değil. Bir yıl
yılbaşı, yıl
Ha.
boyunca her gün
Bu arada oradaki
boyu, yıl boyu da güzelmiş.
yılbaşı partisi veriyorlar.
oradaki aktivitenizi de bence anlat. Harika bir aktivite yapıyorsunuz ya.
Ha, onu anlatayım şey, çekiliş hikayesi.
Çeki, çekilişçilik.
Ee, onu ekstra anlatayım. Ee, az önce bahsettiğim sebepten dolayı da ben hep bir ortamda şey oluyorum. Bir süre, o kadar kopamadığım için bir süre sonra gözlemci pozisyonuna geçip oğlum sen ne içtin? O, bu herif kendini çok iyi bozdu falan gibi. Belgesele, yani alkollü ortam benim için bir süre sonra belgesele dönüyor. Oo ne yaptı lan falan gibi bir şey oluyor.
Wow.
Abi içildi içildi en son şeyler falan var. Bütün bira bardaklarının dibindekileri biriktirip. İçme var ya böyle abi
Aynen.
Tabii tabii.
alkol kalmadı diye herifin biri bizim de bir arkadaşımız Adıyaman'dan şey getirmiş. Nar ekşisi abi.
Çiğ köfte.
Kubar.
Nar ekşisi.
Ha evet. Nar ekşisi diyeyim kod adı. Onu getirmiş. <laughs> Nar ekşisi getirmiş abi. Ben de onu gerçekten gözüm gibi çok severim ben nar ekşisi. Bekle. Bayılırım nar ekşisine abi.
Kim sevmez ki?
Adıyaman'ın nar ekşisi başka olur.
Abi sarhoşun biri gelmiş bir tane şat bardağına nar ekşisi dökmeye çalışırken yakaladım. Onu alkol zannedip nar ekşisi şat yapacak herif. Dedim ki bırak dedim onu senin.
Ah be.
<laughs> Belanı dedim sikerim dedi sana. Öyle bir bıraktığını hatırlıyorum. Bizim partilerden.
Ve bu arada onu gerçekten narlı vodka mı lan bu falan zannedebilirdi yani.
Abi herif her şeyi yani bir süre sonra sıvı olan her şeyi içmek yani içki yok mu gibi bir zombileşiliyor ya zaten orada. Hani rakıyı böyle bira bardağına döküp falan öbür
Biz bir gün...
Belli bir süre sonra zaten içsen de yine aynı duruyorsun ya.
noktalar.
Onun bence birada özellikle bir seviye var. Ondan sonra sadece hamallık gibi geliyor bana.
Ya şeyi çok seviyorum
Şey değil mi?
Daha kafa...
abi ya.
İşemeyle bıraktığın şeyi tekrar gece tamamlıyorsun gibi.
Ay yok şey ka- kafa yükselmiyor. Daha fazlası yok onun. Onun sınırı
Ya aslında
Aynen.
o.
o böyle kafayı daha yükseltemediğin işte o seviyede bir blackout'a da geçmediysen abi o oranı koruduğunda yani çok hani seviyorum hani gece hayatı böyle dışarıda takılmayı falan. Mesela Kadıköy'desin abi ve <laughs> eyvallah hocam.
Gömleğinden belli kardeşim.
Ve şey çok güzel abi, bir nokta geliyor ve artık o noktadan sonra hiçbir şey yapmana gerek yok yani. Sadece içip hani gecenin seni sürüklediği yere doğru böyle kendini savurman lazım yani.
Ama bir
O ya hayatta en sevdiğim duygu bu yani.
bir
Hani böyle
Ama Ankara'nın güvenli...
ekleme bir ekleme yapmak istiyorum.
artık sadece iç. Böyle devam et yani.
Bak sen böyle hani senin arkadaş ortamın ve e, güzel hikayeler dinliyoruz yani. Ben rugbycilerle içiyordum.
Yani rugbycilerle içtiğin zaman o gecenin sonu bir challenge'a dönüşüyor. Bir gün işte üç arka, bir tane İngiliz, bir tane Türk, bir tane Laz. <laughs> Harbiden bara, bara gittik.
Temel demiş ki bu top yamıktır değil mi?
Aynen. İki, tane, iki tane de Çek çocuk verdiler bize.
Senin o şeyin oradan.
Bunlar, bunlar da işte rugby takımına gelecekler. İşte iri yarı çocuklar.
Çek çocuk aç bitir salam gibi bir şey oldu lan.
Aynen Çek çocuk.
Çek çocuk öyle sanki. Bu çocuğu alıyorsun abi akşama at,
Oğlum.
Çek çocuk.
at, kullanıp atıyorsun gibi.
<laughs> Oğlum açık çek amına koyayım.
Ay çok güldüm alakasız ya.
Ondan sonra biz Çek çocuklara şekil yapacağız diye.
Çek çocuğa para mı uzattın?
<laughs> Çek şuradan iki çocuk çek.
Yok ya para uzatıyorlar ya onlar. Çek rap rap. Oğlum ben pornoyu ben izledim.
<laughs> Çek porno.
Sikim belanızı. Bilerek gülmediyseniz.
Bu var ya bak kaç bölüm Çek pornosu referansı verdim.
Bu arada ben galiba ne dediğini anladım evet.
Aynen ben de şimdi anladım ve zile çinayı çalıyoruz yani için.
Ee?
Sonra biz gece bunlara içirdik falan böyle. Sonra çıkışta işte o arkadaşlarımızdan biri Deniz Krom. Bir anda bu Çek çocuklara takıl atmanın kum üstünde çok eğlenceli olacağını düşündü. Bak orada şey başlıyor yani alkol bütün kontrolümüzü elimizden almış. Artık eğlenceli ne yapabiliriz? İşte takıl da şey koşup koşup bam diye vurup yere yatırmak, tamam mı? Hmm. Bunlar hiç hayatına rugby oynamamışlar ama iri yarılar güya takıma gelecekler. Biz bunlara iki takıl attık. Bunlar kaçtı gitti. Bunlar deli herhalde diye dövüyorlar. Dövüyoruz çünkü çocuklar aslında eğlenmiyor. Yani çocuklara.
Konsolosluğa sığınmışlar değil mi? Çek Cumhuriyeti'nin.
Aynen çocuklar koşarak falan kaçtılar. Sonra biz üç kişi kalınca birbirimize takıl atmaya başladık. O daha komik oldu güya. Sonra bam, güm, betonda falan ta- takıl atarken o sırada Deniz Krom kocaman bir taşı otobüs durağının camına vurmanın daha da keyifli olacağını düşündü. <laughs> Sonra otobüs duraklarının camlarını kırmaya başladı. Üç tane otobüs durağı camı kırınca biz onun bir eğlenceli bir şey değil. Birazdan bizi G T A gibi alacaklar amına koyayım. <laughs> Üç yıldız oldu çünkü. <laughs> Anladın mı? Birazdan helikopter gelecek diye biz John'la böyle koşmaya başladık. Koştuk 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 o dört...
Ama G T A koşuyor değil mi?
Aynen ama nasıl depar atıyoruz biliyor musun? Çünkü o mes- oradan ne kadar uzarsak o kadar biz tanımıyoruz diyeceğiz.
Her an yetişebilirler.
Ama alkol olduğu için çok da gidememişsiniz.
Abi böyle bir şey yok.
Olduğunuz yerde koşuyorsunuz falan.
Ben işte koşarken bir anda böyle sendeledim. Bir otelin bahçesine düştüm. Polis geldi. Biraz daha koşsaydınız sizi yakalayamayacaktık.
Ama şimdi
<laughs>
Bilerek.
ananızı sikeceğiz diye böyle.
Falan herifler bizi aldılar. Bize şu kadarcık bir yere soktular, tamam mı? Üç kişiyiz. Üçümüz bir doksan ve rugby oynuyoruz yani. O zaman işte görecektin tişört çıkartınca. Böyleyiz içeride ama. Üç kişi böyle birbirine dip dibe. Deniz Krom işte bütün otobüs duraklarını kıran bu sefer şeye başladı. Polise işte karakola götürdüler. Oradan hastaneye götürdüler. Hastanede bize işte bir şey dövmediklerini veya bir şey yapmadıklarını ispatlamaları gerekiyor ya. Hiçbir şey yok. Adamlar bize inanılmaz arkadaş canlısı, saygılı. Her işte bizim halimizi hatırımızı soruyorlar. Aç mısınız diyorlar falan. Deniz Krom böyle o bütün otobüs duraklarını kıran şerefsiz böyle yapıyor. Şimdi bunlar diyor birazdan bizi içeri alırlar, döverler. Bu polis böyle. Oğlum bir şey yapmıyorlar. Bir sus. Ben biliyorum bunların suratından belli kardeşim. Bu...
O hala eğlenceye devam ediyor galiba.
Oğlum artık yeter. Sonra İngiliz aramızdan bir tanesi de. Polisler biz İngilizce işlem yapamayız diye tribe girdiler. Aldılar bizi komutanın odasına götürdüler. Tamam, komutan değil işte neyse o baş komiser işte.
Komutan.
Polis diyor ki ben buna bakamam, jandarma baksın
Genelkurmay.
Aynen.
diye yazı gidiyor İçişleri Bakanlığı'nda.
Bu arada gerçekten öyle bir mevzu varmış. İşte İngiliz aynen İngiliz işte bir şey o, o İngiliz konsolosluğuna kadar yazılması gerekiyormuş.
Ha şey olduğu için İngilizce olabilir.
John da bunu ben John'a tercüme ettim. Gerizekalı aşılı sarhoş İngiliz ya. Tribe girdi. İşte ben İngilizim. Fucking e, İngiliz e, beni götürün. Fucking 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 diyordu.
Sikin gönderin diyor yani.
Aynen. Şimdi herif de bir fuck'ı biliyor. Oğlum bu fuck mak bana soruyor. Ben tercüme ediyorum. Fuck mak diyor. Bu ne diyor diyor. Ben diyorum ki kom, e, komiserim bir kere çok e, teşekkür ediyor size tüm ilginizden <laughs> dolayı. Yani böyle ilgi İngiltere'de gösterilmez. Oğlum fuck mak diyor. O fuck ağzına dolanan bir şey. Bizdeki amına koyayım gibi falan diyor. Ben orada arayı topladım falan. Gece bizim ayakkabılarımızın bağlarını çözdüler. Sabah kalktık John böyle. Ne oldu ya gece diyor. Oğlum karakolda uyandın amına koyayım. Ne olsun var? Hani hiçbir şey hatırlamıyor olamazsın. Bana anlattırma hepsini yani.
Aa, evet ya, o blackout.
Benim de cebinden ambulansa ben kendi rızamla gitmiyorum kağıdı imzalatıp o kağıdı bulan arkadaşım var mesela yani.
Ambulans geliyor.
Ama ya adam hatırlamıyor abi. Hatta Ankara'dakiler bilirler. Corvus'un olduğu bina var yani. Corvus'un olduğu bina dışarı, dışarıdan orası böyle bir kot aşağıdaydı eskiden. Oradan aşağıya düşmüş abi. Ve yani adam bunu hatırlamıyor ve blackout'tan ve işte tekrar oraya gittiğinde oğlum iyi misin falan diyorlar. Ve çözemiyor ne olduğunu falan. Sabah uyanıyor abi, cebinden böyle bir tane bir, bir şey imzalamışım lan gece falan diye böyle bir şey çıktı abi. Bizim evde böyle uyandı.
Ama bacağı ters falan değil mi?
Ve şey yani hani işte hastaneye kaldırılmanız lazım şu anda. İşte bir sarsıntı bir şey geçiriyor olabilirsiniz diye. Ben içmeye devam edeceğim falan diye böyle orada ben kendi rızamla gelmiyorum kağıdı imzalatmışlar.
İnternette gördüm şey challenge var şu ara. Önce insanlar kameraya şey diyorlar.
Aa çok tatlı bu arada ya.
Bu benim ilk içkim diyor.
Ha izledim ben de onu.
Sonra da bu benim sonuncu içkim
Sonra altıncı içki.
Biraz numara yapıyor gibi bazıları ama çok
değil falan gibi şeyler.
Aha.
tatlı bir challenge.
Evet.
Ne yapacağımı hatırlamadığım bir alkolik şey, alkol içtiğim bir şey olmadı yani. Ben üniversite okurken turizm otelcilikte okuyan, o bölümde okuyan çocuklarla beraber aynı evde yaşıyordum. Onlara böyle bir tane şarabı, bir tane suyu, bir tane gazozu falan ver böyle dört beş çeşit farklı tatta.
Şalgam yapıyor oradan falan.
<laughs> Yani bunu nasıl yapıyorlardı bilmiyorum.
Gerçek kokteyl orada ortaya çıkıyor yani.
Ya gerçekten böyle inanılmaz şeyler çıkartıyorlardı. Çok içiyorlardı ama onlar. Bir onların zamanında böyle o kadar çok fazla alkol aldım. Ama yine öyle ne yapacağımı hatırlamadığım kadar içmedim herhalde. Öyle içsem de herhalde öyle olur muyum bilmiyorum.
O şey galiba bilmiyorum işte biz bir yerde kontrolü bırakmıyorsun ya.
Hı hı.
İşte beşinci alkolden sonra artık çeşidine göre değişiyordur o. Şeydir ya, öyle bir laf vardır ya. Kalan biraları sen içmiyorsun. Üçüncü bira içirttiriyor sana gibi bir laf vardır.
Hmm.
Çünkü büyük, büyük ihtimalle o öyle bir şeye doğru gidiyor. Yani benim de çok etrafta çok iyi içip, acayip eğlenip, başına hiçbir şey gelmeyip. Ya herif mesela gece nerede oğlum bilmiyorum oğlum Galata Köprüsü'ne gidiyorum dedi falan. Orada heriflerle kavga edip, karşılıklı bıçaklar çekip sonra abicim ayıp ettik birbirimize falan diye sarılıp eve gelen arkadaşlarıma başına hiçbir şey gelmiyor abi.
Evet.
Ya öyle insanların da başına hiçbir şey gelmiyor.
Ta Tanrı sa
Sen ben olsak gece öyle takmış ben ölmüştüm mesela kesin. Ama herife bir şey olmuyor.
Tanrı sarhoşu korurmuş hocam.
Ben içkiyi bıraktım işte o yüzden.